Doğum sonrası dönem. Yeni doğan sıfır bir ay. Yeni doğan bir bebeğin boyu ortalama kırk sekiz elli üç santimdir. Alt sınır kırk altı santim olarak kabul edilir. Yeni doğanın beş duyu organı. İlk gelişen duyu organı dokunmadır. Son gelişen ise görmedir. Dokunma, anne karnında yedi ve sekizinci haftada gelişmeye başlar. yirminci haftada ise son şeklini alır ve yirmi dördüncü haftaya geldiğinde gelişimini tamamlar. İşitme. Bebeğin kulağı sekizinci haftada oluşmaya başlar. Bu gelişimini yirmi dördüncü haftada tamamlar. yirmi beşinci haftadan itibaren, yani fetüs döneminde bebek annesinin sesini duyabilmektedir. İşitme organının tam olgunluğu ise beş yedi yaşlarında tamamlanır. Tat, dil. Tat almadan sorumlu olan algılayıcılar gebeliğin on üç ve on beşinci haftasında mevcuttur ve bunların yapısı erişkin bir bireyinki ile hemen hemen aynıdır. Bu nedenle bebeğin bu haftadan itibaren değişik tatları ayırt edebildiği düşünülmektedir. Tat alma duyusu yirmi sekizinci haftada gelişimlerini büyük ölçüde tamamlar. Tuzlu, ekşi ve acılara karşı olumsuz, tatlı tatlara karşı ise olumlu tepki gösterirler. Bunun için bebeklerin ilk mamaları da tatlı mamalardır. Koku. Bebeğin burnu gebeliğin on bir on beşinci haftalarında gelişimini tamamlar. Doğumdan sonraki birkaç günde anne ve babasının kokusunu ayırt eder. Göz. En son gelişen duyu görmedir. yirmi altıncı haftaya kadar kapalıdır. yirmi altıncı hafta civarında bebek gözlerini açmaya başlar ve göz kırpabilir. Bu nedenle doğumda gözleri iyice olgunlaşmamıştır. Bebeklik dönemi sıfır iki yaş. Bebeğin doğduğu an boyu kırk sekiz elli üç santim arasındadır. bir yaşında doğumdan sonraki boyunun yarısı kadar artarak yaklaşık yetmiş beş santim olur. Doğumda bebeğin ağırlığı ortalama üç kilo iki yüz elli gram ve üç kilo beş yüz gram arasındadır. bir yaşında doğumdaki ağırlığının üç katına, iki yaşında ise dört katına ulaşır. Bebeklik döneminde gelişim görevleri. Doğumla birlikte çevre koşullarına uyum sağlamaya çalışır. Nefes almayı ve emmeyi öğrenirler. Solunum sistemi ve nabzı düzene girer. Dışkı kontrolünü gerçekleştirmeye çalışır. Belirli zamanlarda uyumayı, uyanmayı ve uyanık kalmayı öğrenir. Dönemin sonlarına doğru konuşmayı, yürümeyi ve katı yiyecek yemeyi, çiğnemeyi öğrenirler. İlk çocukluk dönemi iki altı yaş. Boyun uzama hızı iki altı yaş arasında düşer. bir yaşında yirmi yirmi beş santim, iki üç yaşında on santim, beş altı yaşlarda elli altı santim boy artışı vardır. Dengenin geliştiğinden dolayı ayakları daha düz basar ve kolları bedene paralel, bitişik tutulur. İlk çocukluk dönemi gelişim görevleri. Yürümeyi ve anlamlı konuşmayı öğrenir. El-göz koordinasyonu sağlamaya çalışır. İnce ve kaba motor becerilerini kazanmaya başlar.
Okuma, yazmaya hazır hale gelir. Kendi öz bakım becerilerini yerine getirir. Cinsiyet farklılıklarını öğrenir ve cinsel kimliğini kazanmaya başlar. Yani cinsiyet gelişimi başlar. Toplumsal kuralları, toplum rollerini öğrenmeye başlar. İkinci çocukluk dönemi altı on bir yaş. altı yaşındaki çocuk yirmi kilo ağırlığında, yani doğumdaki ağırlığının yaklaşık altı katıdır ve yüz on dört yüz on altı santim arasındadır. Doğumdaki uzunluğunun yaklaşık iki buçuk katıdır. on on bir yaştan sonra kızlar erkeklere ağırlık ve uzunluk bakımından geçmeye başlar. Son çocukluk dönemi gelişim görevleri. Mantıklı ve somut düşünmeyi öğrenir. Başarma güdüsü artar ve önem kazanır. Vicdan ve değerler sistemi geliştirmeye başlar. Kişiler arası ilişkilerini geliştirme, sosyalleşmeye yoğunlaşma. Okuma, yazma ve hesaplama ile ilgili üç temel beceri geliştirir. Zaman kavramlarını tanır. Cinsiyetine uygun rolleri benimser ve onlarla özdeşerek cinsiyet rollerine uygun davranır. Davranışlarının sorumluluğunu alabilir. Kendi başına kararlar alabilir ve böylece kişisel bağımsızlığını kazanmaya başlar. Ergenlik dönemi on bir on sekiz yaş. Bu dönemde fiziksel gelişim ve değişim hızı tekrar artar. Boy, kas, iskelet sistemi gelişimi aniden hızlanır. Büyüme atılımı. Bu hızlı fiziksel gelişim vücut organlarının aynı oranda büyümemesi, vücut koordinasyonunu zorlaştırır ve sakarlık gibi davranışlara sebep olur. Ergenliğin ortalarında, yani on dört on beş yaş civarı, erkeklerin boy uzunluğu kızların uzunluğuna yaklaşır ve onları geçer. on yedi yaştan itibaren vücut organları dengeye ulaşır. Bu dönem erinlik ve ergenlik dönemlerini kapsar. Erinlik, cinsiyet yeteneklerinin kazanıldığı ve ergenliğe geçişin başladığı dönemdir. Kızlar on on bir, erkekler on bir on iki yaşlarında ergenliğe girerler. Erinlik döneminin başlaması, ikinci cinsiyet özelliklerinin ortaya çıkmasıyla anlaşılır. İkincil cinsiyet özellikleri, dolaylı üreme sistemi ile ilgili olan özelliklerdir. İlk kez erinlikte ortaya çıkar. Erkeklerde ses kalınlaşması ve kasların gelişimi, kızlarda yağlanma, kalça ve göğüs gelişimi ikincil cinsiyet özelliklerinin gelişmesidir. Erken olgunlaşan erkekler, çevresi ve akran gruplarında daha fazla ilgi görürler. Erken olgunlaşan erkekler akranlarının gözünde bir lider vasfını kazanırlar. Özgüveni daha yüksek ve dışa dönüktürler. Ergenlerde cinsel gelişimin farklılığı. Erken olgunlaşma. Erkekler erken olgunlaşırsa olumlu, kızlar erken olgunlaşırsa olumsuz. Erkekler geç olgunlaşırsa olumsuz, kızlar geç olgunlaşırsa olumlu. Geç olgunlaşan erkeklerde okul arkadaşları onları çocuk gözüyle bakarlar ve davranırlar. Bu yüzden olumsuz benlik kavramı geliştirebilirler.
Özgüvenleri daha düşüktür, daha az girişken ve sosyal olurlar. Fakat dikkat çekmek istediklerinden daha hareketli ve enerjik olurlar. Erken olgunlaşan kızlar ise özgüveni daha düşük, çekingen ve içe dönüktürler. Erken olgunlaşan kızlar vücutlarında görülen değişiklikleri saklama eğilimine girebilirler. Daha çok kendilerinden, yaşça büyüklerle sosyal ilişki kurmaya çalışırlar. Geç olgunlaşan kız ise özgüveni daha yüksek, girişimci ve dışa dönüktür. Ergenlik dönemine girmekle birlikte üreme sistemi gelişir. Cinsel olgunlaşma başlar. Ergenlik döneminde bu fiziksel ve cinsel olgunlaşma sürecine püberte, ergenleşme denir. Kızlarda ergenliğin ilk belirtisi meme dokusunun büyümesidir. Erkeklerde ergenliğin ilk belirtisi ise testislerin büyümesidir. Ergenlik dönemi gelişim görevleri, başarılı kimlik kazanma çabaları, bedensel özelliklerini kabul etme ve etkili kullanma, anne baba ve diğer yetişkinlerden duygusal bağımsızlık kazanma, her iki cins yaşıtlarıyla yani akranlarıyla yeni ve olgun ilişkiler kurabilme, kendisiyle ilgili kararlar alıp uygulayabilme, kendi cinsiyetine uygun sosyal rolleri benimseme, yani cinsel kimliğin kazanılması, kişisel değerlerine göre bir değer ve ahlak sistemi oluşturma, yani yaşam felsefesi oluşturma, bir mesleğe doğru yönelme ve hazırlanma, akran gruplarına girme, toplumsal görevlerini yerine getirebilme ve toplumsal sorumluluklar alabilme, evlilik ve aile hayatına ilişkin düşünce planında hazırlanma, birincil ve ikincil cinsiyet özelliklerini kazanma, androjen kişilik kimlik özelliğini kazanabilme, androjen kimlik dediğimiz cinsiyeti ile zıt rolleri benimseme, uygulama, yani her iki cinsin sosyal yönünü yerine getirebilme. Mesela bir kadının araba tamircisi olması. Bedensel bağımsızlaşma ilk çocuklukta, kişisel bağımsızlaşma son çocukluk, duygusal bağımsızlaşma ise ergenliktedir. Genç yetişkinlik on sekiz otuz beş yaş. Fiziksel gelişimdeki artışın, özellikle boy artışının durakladığı, az da olsa boy ve kilo artışı olmaktadır. Bir işe başlama ve mesleki kariyerini geliştirme, eş seçme ve evlenme, eşiyle uyumlu yaşama ve aile kurma, arkadaş ve sosyal gruplara katılma, aile sorumluluklarını yerine getirme, yani evin yönetimini, sorumluluğunu üstlenebilme, vatandaşlık sorumluluklarını üstlenme, oy kullanma, vergi verme gibi. Orta yetişkinlik otuz beş altmış beş yaş. Orta yetişkinlik gelişim görevleri. Fiziksel açıdan çeşitli değişimler. Ne bunlar? Boy kısalması, saçların dökülmesi ve beyazlaması gibi.
Fizyolojik değişmeye ve yaşlanmaya uyum sağlama. Serbest zamanlarda iş yeri dışında hoşlandıkları uğraşlar edinme, yani hobi edinme. Hayat standartlarını ve gelir artırıcı ekonomik şartlarını devam ettirme. Çocuklar ve yaşlı kuşaklara ilişkilerin sürdürülmesi ve onlara yardım ve rehberlik etme. Sivil toplum örgütlerine katılma ve çalışmalarda bulunma. İleri yetişkinlik, altmış beş yaş üstü. Gelişim görevleri, fiziksel açıdan en fazla yıpranmanın olduğu, hastalıkların sıkça sorun yarattığı dönemdir. Psikomotor gelişimde çeşitli aksamalar söz konusu olur. Hareketlerin bir kısmı yapılamaz hale gelir. Bir kısmında ise yavaşlama görülür. Azalmış olan bilişsel ve fiziki gücü anlama ve kabullenme. Emekliliğe ve azalan gelire uyum sağlama. Aile içindeki kayıplara, akraba, eşin ölümü gibi kabullenme.